Saygıdeğer Alman Liseliler Kültür ve Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mesut Işıl, Mütevelli Heyeti Üyesi Sayın Mertem Işıl, Sayın Genel Müdürüm, değerli velilerimiz, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerim. Bugün burada sadece bir bayramı değil, aynı zamanda bir masalın gerçeğe dönüştüğü günü kutlamak için de toplandık. Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bir milletin masal gibi bir hikayeye imza attığı gündür. O gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları işgal altındaki bir ülkede yıkılmış bir imparatorluğu küllerinden umutla dolu yepyeni bir başlangıçla yarattılar. O gün halkın sesinin, çocukların geleceğinin ve özgürlüğün temelleri atıldı. Evet çocuklar, haydi gözlerinizi kapatın ve bir masal düşünün lütfen. Kapattınız mı? Değerli velilerimiz, sizler de bu masal dünyasına eşlik edin lütfen. Bir zamanlar çok uzaklarda bir ülke varmış. Bu ülke çok zengin değilmiş. Ama kalpleri cesaretle çarpan insanların yaşadığı bir yermiş. Bu insanlar bir gün demişler ki, artık söz milletin olsun. Ve o gün masalların en güzeli başlamış arkadaşlar. Bu masalda kötülüğü yenen o kahramanlar hiç tanımadığı ve asla göremeyeceği siz çocuklar için direnen insanlardı. Bu masalın adı Cumhuriyet'ti. Bu masalın kahramanları milletin ta kendisiydi. Bu masalın başrolünde Atatürk vardı. Ve bu masalın en özel armağanı siz çocuklaraydı çocuklar. Atatürk bu masalı Atatürk bu masalı siz çocuklara emanet etti, evet. Çünkü geleceğe en çok yakışan sizlerdiniz çocuklar. O çocuklara sadece oyuncaklar değil, fikirler, hayaller ve haklar da armağan etti. Bu yüzden yirmi üç Nisan dünyada çocuklara armağan edilen ilk ve tek çocuk bayramıdır. Çünkü bu ülkenin kalbi çocukların umutlarıyla, hayalleriyle ve bu güzel çocuk sesleriyle, çocuk kahkahalarıyla atıyor. Çocukların gülüşüyle yazılan bir anayasanın adıdır yirmi üç Nisan.
Sevgili çocuklarım, unutmayın ki siz sadece bu ülkenin, bu okulun neşesi değil, aynı zamanda en büyük güvencesisiniz. Bugün oyunlar oynarken bir yandan da özgürlükle nefes alıyorsanız bunun sebebi yüz beş yıl önce açılan o ilk meclistir. İlk kez milletin ülke yönetimine direkt dahil olduğu bu yönetim biçimidir. Evet değerli misafirler, kıymetli çocuklar, arkamda gördüğünüz fotoğraf yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan ve bu milletin bu topraklarda ilk defa ben de varım, benim de düşüncelerim bu ülkede ciddiye alınacak, beni de dinleyin dediği binanın resmidir, fotoğrafıdır. Bu ilk meclis binasında çocuklar, soba yoktu. Milletvekilleri soğukta battaniyelere sarılarak bizler için, sizler için yasalar hazırladı. Oturdukları sıralar bir ilkokuldan ödünç alınmıştı. Bazı milletvekilleri yorgunluktan meclis banklarında uyuyor ve orada kalıyorlardı. Çünkü bir ülkenin kaderi onların uykusundan daha değerliydi. Cepheden yaralı gelip dinlenmeden, tedavi olmadan meclise giderek halkına hesap veren vekillerdi onlar. Maraş Milletvekili Hasip Bey'in bir bakanın on yedi buçuk liraya kalem almasını şiddetle eleştirdiği ve o paranın milletin parası olduğunu söyleyerek kalem parasının cebinden ödemesini istediği yüce bir meclisti birinci meclis. Birinci meclis döneminde ekonomik şartlar çok zordu. Ülke savaş yıllarını yaşıyordu. Milletvekillerinin maaşları aylarca ödenemiyordu. Ödenemediği gibi Atatürk de uzun süre maaşını alamamıştı. Bir gün bir milletvekili, arkamda gördüğünüz mecliste çocuklar, Atatürk'ün üzerinde eski, yıpranmış bir paltoyla gördü Atatürk'ü. Şaşkınlıkla sordu. Paşam, siz böyle bir paltoyu nasıl giyersiniz? Ve Atatürk cevap verdi. Benim milletim açken, benim milletim üşürken, benim yeni bir palto giymeye hakkım yoktur diye cevap verdi Mustafa Kemal Atatürk. O palto o günlerin utanç değil, şeref madalyasıydı aslında. İşte çocuklar, o günler bu binada o değerli insanlarla onların sayesinde bugünler geldi ve onların sayesinde bugün bir zamanlar çocuk olan ben sizler gibi burada özgürce konuşup düşüncelerimi ifade edebiliyorum.
Değerli velilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, bir ülkenin kalbi meclisidir, ruhu da çocuklarıdır. yirmi üç Nisan bu iki kavramı sonsuza dek birleştiren bir tarihi mühürdür. Alkev Özel Okulları olarak yirmi beş yıldır olduğu gibi bundan sonra da Atatürk ilke ve devrimleri ışığında bu mührü korumaya, yaşatmaya ve çocuklarımızın ellerinde, ellerinden tutarak daha da ileri götürmeye devam edeceğiz. Sevgili çocuklarım, sizler Atatürk'ün bu büyülü masalına dahil oldunuz. Artık çıkış yok. Ama bu masalın sonu da yok. Çünkü her sabah her biriniz günaydın diyerek uyandığında Cumhuriyetimiz yeniden doğuyor. Ve biliyoruz ki günün birinde sizlerin de arasından bir çocuk çıkacak, oyuncağını paylaştığı gibi adaleti paylaşacak, rengarenk kalemleriyle resim yapar gibi özgürlüğün resmini yapacak defterlerine. Evet, hepinizin aklındaki, gönlündeki düşünceleri tahmin edebiliyoruz. Bazı şeyleri unuttu bu dünya. Ama onu hatırlatacak olan işte bu aramızdaki gözleri ışıl ışıl parlayan çocuklarımız olacak. Bir gün herkes susarken en doğru cümleyi bir çocuk kuracak burada. Kirlenmiş sayfaları bir çocuk eli çevirecek. Bir çocuğun vicdanı bazen bu kürsüden, bin tane kürsüden, bin konuşmacıdan daha gür çıkıyor değerli misafirlerim. O yüzden sözü fazla uzatmadan vicdanıyla, gönülleriyle ve umudumuz olan hayalleriyle sahneyi güzel çocuklarımıza bırakmak istiyorum. Canım çocuklarım, bayramınız kutlu olsun. Bu bayramı Atatürk bize değil sizlere armağan etti. Doya doya yaşayın, gelecek sizin ellerinizde. Hoş geldiniz.